Pandemi ortamında ülkemizde ve Aydın'da vefatlar artık had safhaya vardı. Aydın'da Mart'tan bugüne kadar vefat eden vatandaşımız üç yüz seksen dört. Ama Kasım ayında ise iki yüz altmış bir Aydınlı hemşerimiz pandemi nedeniyle vefat etti. Çok büyük bir rakam. Bu rakamı Büyükşehir'den öğrenmiş durumdayız. Aydın İl Sağlık Müdürlüğü'nden almış olduğum bilgiye göre Aydın'da yoğun bakım ünitelerinin doluluk oranı yüzde yetmiş nokta yediye ulaşmış durumda. Sağlık Müdürlüğü'nden ölüm sayısını almak istedim. Ancak Sağlık Bakanlığı tarafından kendilerine talimat verildiğini, bu nedenle vefat sayısını veremeyeceklerini söylediler. Bu doğru bir şey değil. Bugüne kadar merkezi yönetim pandemiye yönelik mücadeleyi yanlış bir şekilde yürüttü. Ortak akılla birlikte yürütmedi. Türk Tabipler Birliği ile beraber, S T K'larla, sağlık sendikalarıyla birlikte, üniversiteler ve yerel yönetimlerle birlikte bir ortak akıl oluşturulmadı. Bilim kurulu kararları açıklanmadı. Demek ki ortak akıl oluşturulmadan pandemiyle mücadele etmek mümkün değil. Kapatılan iş yerlerindeki vatandaşlarımızın, esnafın, çalışanların ekonomik anlamda katkı sunup en az iki hafta sokağa çıkma yasağıyla birlikte bu pandeminin tavan yapan bulaşımını engelleyelim.